Merhabalar. Bugün sizlere biberiye bitkisinden bahsedeceğim. Biberiye bitkisi gördüğünüz gibi çalı tarzında ağaç kökleri, ağaçsı bir bitki, yaklaşık olarak 1 metre boyunda olabilmekte. Yana doğru çoğalmakta ve yine yaprakları bulunmakta arkadaşlar. Genelde taze yaprakları yemeklerde kullanılmakta. Turşusu yapılabilmekte. Kaynatılarak çayı yapılabilmekte. Yine kurusuyla üzerine sıcak su konularaktan çayı içilmekte. İltihap kurutucu etkisi bulunmakta biberiye çayının. Özellikle antienflamatuar etkisinden dolayı mide iltihabı, bağırsak iltihabı olanlarda kullanılmakta. Yine kas ağrısı olanlarda ve cilt rahatsızlıkları olanlarda yine kaynatılarak cilde direkt temas yöntemiyle de kullanılabilmekte. Özellikle kanser rahatsızlıkları, kolit rahatsızlıkları olanlar biberiyeyi çok tercih etmekte. Kanserden koruyucu etkisi olduğu söylenmekte. Çayı sabah akşam hatta sıkça içilmesinde bir zararı yok. Biberiye gerçekten faydalı bir bitki. Ege ve Akdeniz bölgesinde genelde bilinen, çok tercih edilen bir bitki. Ama diğer bölgelerimizde de genelde bulunmakta. Sadece ormanlık alanlarda değil, genelde kamu ve resmi kurumlar, belediyeler parklara, bahçelere süs bitkisi olarak da biberiyeyi dikebilmekte arkadaşlar. Benim bugün biberiye ile ilgili bahsedeceklerim bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Sağlıklı güzel günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.